Yumurtayı kaynayan suya dökeceğiz. Kaynadı, kaynar kaynamaz yumurtayı içerisine dökerek sadece yumurta ve tuz, yağ yok. Çünkü bu tarifte yağı üzerine gezdireceğiz. Bakın kabararak pişti. iki adet yumurtayı kırarak işe başlıyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Bu tarifle sanki yumurtanın daha hafif olduğunu ve daha lezzetli olduğunu anladım. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ve bir tatlı kaşığı kadar renkli biber atıyoruz. Kırmızı biber atmayalım. Toz kırmızı biber atalım. Böyle kendi kendine kabararak pişti. Ben içinde hiçbir şey olmadan nasıl kabardığını anlayamadım. Deneyin. İsterseniz üzerine tereyağı da, sıvı yağ da gezdirebilirsiniz. Tereyağı yerine. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz sayesinde çok mutlu oluyorum. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Son haline bayılacaksınız. Pişis, pişme şeklini göstermek istedim sizlere. Bakın bu kısımlarda değil ama sona doğru gerçekten kabardı. Bakın. Dağılmadan bütün halinde pişiyor olması da ilgimi çekti. Yumurtayı daha öncesinde kepçe yöntemiyle de pişirmiştim ama bunu daha çok sevdim. Şöyle daha çok sevdim bunu. Kepçeden çıkartırken şekli bozulma durumu oluyor. Altına kadar da yağlasanız ama burada istediğim gibi kabardı. Bakın iki adet yumurtamın hepsi aynı şekilde oldu. Hatta ben ortasını kendim istediğim için açtım. Bakın. Yani bu kadar kabarması gerçekten harika. Tabii yumurtanın da e, tok tutuculuğu var. Her zaman spora giderken veya çok acil işimizde bizi doyuruyor açıkçası. Bakın. Bu kısım çok önemli gerçekten. Çok güzel kabardı. Son sunumunda da ne yapacağım? Tereyağını kullanacağım. Öncesinde çok iyi çırpmamız lazım. Bu kabarma özelliğini kazanması için yumurtamızı ne yapıyoruz? Çırpma işlemimiz biraz güzel olması lazım. Eğer yumurtayı güzel çırpıp yarım çay kaşığı kadar da tuz atarak kaynayan suya atarsak ne oluyor? Çok farklı, çok güzel bir kahvaltılık oluyor. Bakın bu işlem. Çırpma önemli.
Son haline bakıyoruz. <laughs> Bu da artık pişmeye yakın. Artık kapatacağım çünkü ne olacak? Çok fazla pişerse de lezzetinden, vitamininden olacak diye alıyorum. Bakın alırken bile bütün halinde yani. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yağ yok. İçerisinde yağ olmadan da nasıl böyle oldu anlayamadım. Ne yapacağım ama lezzetlendirmem de gerektiği için üzerine erittiğim tereyağını hemen döküyorum. Süzek yardımıyla alırsanız işimiz daha kolaylaşacak. Hemen üzerine erittiğimiz tereyağlı toz biberli sosumuzu döküyoruz. Görüntüye bakar mısınız? Yorumlarınızı bekliyorum. Deneyenlerin de yorumlarını bekliyorum. Bu yemeği seveceğinizi düşünüyorum. İnanın diyet yapanlar için akşam yemeği bile olabilir. Şimdiden afiyet olsun.